Hak, hukuk, adalet! Bir Ekrem İmamoğlu duruşmasından daha çıktık. Artık bu Türkiye'nin bir klasiği haline geldi. Her duruşmada şunu söylemek istiyoruz. Biz Türkiye'de hakimlerin varlığına, adaletin varlığına inanmak istiyoruz. Ancak her seferinde bütün bu umudumuzu ortadan kaldıran başka örneklere, başka olgulara tanıklık etmekten çok büyük üzüntü duyuyoruz. Aslında açılmaması gereken bu dava beşinci duruşma itibarıyla da sonuçlanmıştı. Şu anda bu davanın savcılığını yapmakta olan kişi iki Ekim tarihinde hazır olmadığı gerekçesiyle mütalaa vermedi. Oysa bu dosya ve diğer dosya yıllardır beraber bu, bu mahkemede görülüyor. Düşünün ki aynı savcı üçüncü, dördüncü, beşinci duruşmalarda bu, birleş, bu birleştirmeyi talep etmiyor. En son mütalaa vermesi gereken ve daha evvel iki kere mütalaa vermediği davanın duruşmasının bu kez üçüncüsünde yine mütalaa vermeyerek iki birbiriyle hiçbir irtibatı olmayan dosyanın birleştirilmesini talep ediyor. Bu bir hukuki skandaldır. Bugün sekiz Ocak arkadaşlar. Bu duruşma on bir Nisan'a ertelendi. Yani Büyükçekmece Adliyesi'nde demek ki o kadar büyük bir yoğunluk var ki savcı mütalaa vermediği gibi bu mütalayı hazırlaması için kendisine iki gün, üç gün, beş gün, bir hafta süre verilmiyor. Üç aydan daha fazla süre veriliyor ki sözü edilen savcının duruşmayı ertelemesi ve keyfiyete bırakması durumu bu kez de mahkeme kararı ile on bir Nisan'a terk edilmiş oluyor.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!